Evet arkadaşlar, üçüncü dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dediğim gibi auto size yaptığımız için resim, e, picture box'ı resme göre boyutlandırdı. Burada ne yapmamız lazım? <clears throat> Formumuzun da picture box'ın boyutlarını alıp ona göre boyutlandırmamız doğru olacak. Artık bu da sizde. Siz onu da siz yaparsınız. Şimdi bu dersimizde save dialog, yani kaydetme, farklı kaydet veya evet, farklı kaydetme işlemini yapacağız. Çünkü kaydet dediğiniz zaman bu dosyanın zaten, açılan dosyanın zaten bir ismi olacağı için aynı isimle kaydedecektir. O kolay ama biz farklı kaydet işlemini yapacağız. Farklı kaydet işlemi için arkadaşlar e, geliyoruz işte buraya. Öncelikle save file şey e, biraz önce open file dialog açmıştık. Şimdi de save file dialog, save file dialog olarak açıyoruz. Burada ne diyeceğiz? Save as diyelim. Save as ismini verelim. Eşittir save file dialog dedim. Pardon. Tuşlar karışıyor. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Save as. Hemen üstte open file dialog'da olduğu gibi title'ını verelim. Title'ını verelim. Farklı kaydet. Hemen arkadaşlar şu noktalı virgülü koymayı alışkanlık edelim. Farklı kaydet diyelim. Filter, buradan getirelim şunu. Save as filter. Bunu getirdik. Ve burada Save as filter'dan sonra arkadaşlar default extension, yani e, varsayılan uzantı belirlememiz lazım. Save as nokta dedikten sonra default ext, şurada görüyorsunuz. Default extension belirleyeceğiz. Default extension genellikle arkadaşlar hani standart kullanılan JPEG'tir, J P G'dir. JPEG olarak belirleyebiliriz. Ardından save as dedikten sonra arkadaşlar üzerine yazma mesajı, overwrite prompt, üzerine yazma mesajı, yani dosyayı aynı isimle kaydediyorsak üzerine yazsın mı mesajını almak istemiyoruz. False dedik.
Almak istemiyoruz. Üzerine yazsın direkt olarak. İsterseniz true yaparak hani üzerine yazsın mıyı değiştirebilirsiniz. Resim formatı, image format, image format. Heh. Diyorum niye çıkmadı? Image format dedik. Buna da format diyelim. Yani biçim, resim, e, resim biçimi dedik. Image format, image format JPEG diyelim. Hocam Image format nokta JPEG dememiz lazım. Bunu değiştirmiş mi? C Sharp. Normalde image format dedikten sonra image format JPEG olarak belirlememiz gerekiyordu. Image for image format, bir saniye, bir hata mı yaptık? Bakalım arkadaşlar. Save as overwrite dedik. False dedik. Image format converter gelmiş. Bir dakika. Image format dedik. Converter değil. Format eşittir image format nokta JPEG diyelim. Kütüphane mi acaba ekli değil? Hemen ona bir bakalım arkadaşlar. Şurada. Evet. Drawing Imaging. Evet. Kütüphane ekli olmadığı için görememişiz. Hemen şöyle geri alıyorum. Kütüphane eklememiz gerekiyor buraya arkadaşlar. Drawing kütüphanesi ekli zaten ama biz buraya bakın şurada Image System Drawing Imaging kütüphanesinin de eklenmesi gerekiyor. Şurada arkadaşlar şu kütüphanenin de eklenmesi gerekiyor. Evet. Image format. Burada resmin formatının şu an için JPEG olarak belirledik. Üstte çünkü şurada dedik ki uzantı JPEG e, formatı da JPEG olarak belirledik. Biraz sonra bunları kaydedilecek formata göre değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi yine burada da eğer diyoruz artık. Pardon. E, save as File şey show dialog show dialog dedik. Denkse dialog result nokta OK ise arkadaşlar, yani kullanıcı kaydet işlemini yap dediyse eğer diyorum, kaydetme işlemini yap dediyse burada bir uzantı için değişken oluşturuyoruz. System I O giriş çıkış path dedikten sonra arkadaşlar uzantısını alacağız. Path get extension get extension diyoruz. Dosyamızın save as nokta file name'inden file name'inden dosya uzantısını al dedik. Yani dosyamız, biz yukarıda burada e, varsayılan olarak JPEG'den bahsettik ama belki biraz hani şu an en son açtığımız GIF olabilir veya P N G olabilir, farklı dosya uzantıları olabilir. Biz dosya uzantısını almasını söyledik burada. Extension'a, uzantıya al dedik. Burada if ile sorgulayabiliriz ama birden fazla dosyayla işlem yapacağımız için if yerine switch'i kullanmamız daha mantıklı olacak arkadaşlar. Switch dedikten sonra biliyorsunuz switch case kullanımını mutlaka öğrenmiş olmanız lazım. Burada nokta JPEG ise, yani dosya uzantısı nokta JPEG ise iki nokta üst üste koyuyoruz arkadaşlar. Ee, diyoruz ki formatımız eşittir şu. Yani şurada getirdiğimiz, pardon, şundan bahsediyor. Kontrol C, Kontrol V. Burada şöyle yapalım. J P G nokta J P G var mı? Yok. JPEG olarak. Yine aynı şekilde JPEG olarak break diyelim. Aynı işi J P G için de belirleyeceğiz. Şunu kopyala, buraya yapıştır yaptık. Şuraya E koyduk. J P G ise de aynı işlemi yap dedik. Başka P N G vardı arkadaşlar. Hemen şuraya geliyoruz. P N G ise o zaman burayı nokta P N G olarak belirle.
If ise burayı nokta if olarak belirle. Farklı olarak B M P ve T I F de var. Onları da yine siz dahil edebilirsiniz. Bunların hiçbiri değilse, yani switch'te özellikle if, else, if, else, if, else if şeklinde kullanımımızda en son else kullanmamız gerekiyordu. Switch case'de de en son default diyebilirsiniz arkadaşlar. Default'ta ise, yani bunların hiçbiri seçilmediyse ne yapsın? Şu an için herhangi bir şey yapmasın bizim için. Eğer orada hani isterseniz bir diyalog penceresi getirebilirsiniz. Resim formatı uygun değildir gibisinden. Tabii onun için de biraz önceki de dediğimiz gibi B M P'yi, T I F'i de eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu biz bunu niye yaptık? Dosyanın arkadaşlar uzantısını aldık. Bakın dosyanın isminden uzantısını aldık. Bu uzantıya göre bu uzantıya göre dosyanın formatını belirledik arkadaşlar. Formatını belirledik. J P G veya JPEG ise JPEG olarak formatını belirle dedik. P N G ise P N G olarak, GIF ise GIF olarak formatını belirle dedik. Peki formatını belirledik. Şimdi ne yapacağız? Picture Box'taki, Picture Box birdeki arkadaşlar e, resmin kaydedeceğiz. Arkadaşlar. Resmi kaydedeceğiz. Peki bu kay kaydetme işlemini neye göre yapacağız? Save as olarak belirlediğimiz dosyanın arkadaşlar adına göre, file name'ine göre, işte burada ne lazım bize? Image format lazım. Formatını burada kullanıyoruz. Yani şu yaptığımız işlem arkadaşlar, şu yaptığımız işlem şurada resmin formatının belirlenmesi için yapılan işlemler. Şimdi bakalım, hemen derleyelim uygulamamızı. Hatamız varmış. Ne hatamız var? SaveFileDialog, save as, save file dialog. Kütüphane mi ekleyeyim? Yok. Burada ne hata yaptık? Arkadaşlar. Ha, new. Şurada new demedik değil mi? Evet.
Evet. Dosya aç dedik. Şuradan GIF olanı getirelim. E, stretch image demiştik en son. Şu an stretch image. Auto size'da resmi, daha doğrusu picture box'ı resme göre boyutlandırıyordu. Biz stretch image dediğimiz için de resmi picture box'a göre boyutlandırdı. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Save as'i kontrol ediyoruz. Bakın Save as dediğimiz zaman farklı kaydet diyalog penceresi geldi. Bizim bu resmimiz şurada görebileceğiniz gibi GIF V Y S P dokuz Y gibi bir ismi var. GIF şeklinde. Biz bunu ne olarak belirleyeceğiz? Bakın şurada geliyorum. Diyelim ki bayrak nokta, bakın P N G, J P G, GIF hangisini seçeceğimizi belirledik. Mesela şuradan P N G olarak kaydetsin diyelim, kaydet diyelim. Bakalım hata alacak mıyız? Kaydet dedik. Şimdi tabii dosya biz yüklemedik. Orada en son kaydet dedikten sonra o dosyayı yüklememiz lazımdı. Dosya aç diyorum. Bakın şuradan P N G olarak gördüğünüz gibi bayrak P N G olarak getirdi. Aç diyorum. Bayrak P N G hareketsiz bir görüntü oldu. GIF hareketli resimde. Bu artık hareketsiz resim. Şurada bayrak P N G dosya uzantısını da görüyoruz arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Hemen geri dönelim. Burada kaydetme işlemi bittikten sonra ne yapmamız lazım? Şuradaki gibi dosyamızı çağırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada Picture Box bir image dedik. Şu Ctrl C, şurada Ctrl V diyelim. Picture Box bir image, image file path. Tabii file path'imiz file path'imiz tanımlı değil. File path olarak da kimi kullanacağız? Arkadaşlar şurada save as, save file path yerine file name, ha, save as file name, save as file name'ini, save as'in file name'ini kullan diyelim. Herhalde problem olmayacaktır. Bir bakalım hemen. Derleyelim.
Tabii şeyi de değiştirmemiz lazımdı. Arkadaşlar, şu tool, e, tool strip status bar'ı da şunu da değiştirmemiz lazım. Olayın değiştiğini görebilmek için. File path değil, save as'in save as'in file name'ini bitir diyelim. Evet, dosya aç dedik. Şuradan GIF'i tekrar seçelim. Dosya farklı kaydet dedik. Şurada P N G olarak bakın bayrak P N G diye kaydetmiştik. JPEG kaydedelim şimdi. Bayrak JPEG olarak kaydedelim. Kaydet dedik. Bakın artık animasyon değil ve altta gördüğünüz gibi bayrak JPEG'i açmış oldu arkadaşlar. Bunu yine şöyle yapalım. F on ikiye de basalım klavyeden. Bu sefer bayrak dedik. Uzantısı olarak da J P E G olanı yapalım. Kaydet diyelim. Bakın bayrak J P E G oldu. Aç diyelim bu sefer arkadaşlar. P N G açmıştık. Şuradan J P E G olan şu resmi açalım. Bakın. Bu resmi tutalım. Farklı kaydet diyelim. Gelelim. Bunu GIF olarak getirelim. İsim, e, şey uzantısını. Tabii ismini de yine getirebilirdik. Bunun ismi neymiş? Cumhuriyet Anıtıymış. Anıt diyelim. GIF olarak kaydedelim. Evet. Anıt GIF olarak geldi arkadaşlar. Evet. Bugün şu an ne yaptık? Kaydet işlemini de yaptırdık. Burada dediğim gibi ekleyeceğimiz şeyler olabilir. En basitinden ne olur? İşte pardon. En basitinden ne olur? Dediğimiz gibi ismini de getirtirebiliriz diyalog penceresine. Yani şurada ismini de getirtirebiliriz. Hazır. Hazır ismini getirtirdikten sonra kullanıcının uzantı değiştirme veya ismine ekleme yapma gibi işlemleri de yaptırabiliriz. Evet. Şimdi şu simge durumuna küçültelim. Burada dediğim gibi yeni aç, kaydet, farklı kaydet işlemlerini yaptık. Kapatı da yapmıştık. Yazdırı.
Veya e, kaydeti, yeniyi de arkadaşlar sizler aynı mantıkla oluşturabilirsiniz. Nedir aynı mantığımız? Şurada, pardon. Ee, biz açma, açmak için Open File Dialog'tu. Kaydetmek için SaveFileDialog'tu. Save File Dialog Save As yerine Save'de de kullanabiliriz. Orada e, hiç diyalog getirmeden arkadaşlar şu şekilde direkt şunu kullanarak kullanıcının kaydetmesini sağlayabiliriz. Yani bir isim varsa tabii orada bir kontrol etmemiz lazım. Dosya ismi var mı? Varsa aynı isimle kaydet. Yoksa nereye git? Farklı kaydete git diyebiliriz. Farklı kaydet işlemini yaptırtabiliriz. Ee, diğerleri de işte yazdır için print file, e, print yanlış hatırlamıyorsam o işlemin içinde kullanabilirsiniz. Yani şurada SaveFileDialog yerine print dialog kullanarak yazdırma işlemi için ekran getirtebilirsiniz. Bunları siz kendiniz uygulayabilirsiniz. Evet. Bu dersimizde mesaj yanıtlayıcı fonksiyonlar konusunu işledik. Neydi? Open File Dialog ve SaveFileDialog'u işledik. Dediğim gibi sizler de Print File Dialog, Save File Dialog'un işte Save işleminde kullanılmasını da yapabilirsiniz, ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelecek dersimizde mesaj yanıtlayıcı fonksiyonlar konusunda mesaj box kullanımı ve örnekleriyle Access Modifiers konularını işleyeceğiz. Gelecek hafta dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinize iyi günler.